Merhaba Havadan Sudan takipçileri. Bugün size Kütahya'nın Simav ilçesinin Kuşu kasabasında yer alan Göl Sefası'ndaki izlenimlerimi anlatacağım. Yaklaşık Simav'a 20 kilometre mesafede bir yer. Küçük bir göleti var. Yollar biraz virajlı diyebilirim. Buraya geldiğinizde size ilk başta küçük bir hayvanat bahçesi kıvamında tavus kuşları karşılıyor bizi. Tavus kuşlarının hemen yanında da küçük bir oyun alanı mevcut. Buranın hemen yanında da ana restoran bizi karşılıyor. Ana restorandan içeri girdiğimizde dışarıda da iskele kısmında da masalar mevcut. İsterseniz iskele gölün hemen dibinde iskelede de yemek yenilebiliyor. Restoranın hemen içerisinde yöresel ürünler mevcut. İsterseniz burada istediğiniz yöresel ürünleri satın alabiliyorsunuz. Mekan gayet de güzel, nezih, ferah, otantik. Fiyatlar makul, her yerde olabilecek fiyatlar. Restorandan çıktığımızda restoranın yukarı kısmında kır düğünün yapılabileceği bir alan mevcut. Hala yapım aşamasında yalnız. Burada bir cami de mevcut. Bayan ve erkekler için ayrı bölümler var. Abdest alma yerleri, tuvalet imkanları da var. Araba park yeri konusu hiç sıkıntı değil burada. Ve evcil hayvan barınakları da mevcut. Onlar da unutulmamış. Güzel bir düşünce olmuş. Kuşundaki buradaki bir özelliği restoran kısmı ile kafe kısmının ayrı olması. Sol tarafta restoran kısmı, sağ tarafta da kafe bölümleri mevcut. Buradan itibaren kafe bölümü başlıyor. Daha çok sıcak, soğuk her türlü içecek burada mevcut. Yemek kokusuna rahatsız olacak olanlar burada çayını, kahvesini, sıcak soğuk her türlü içeceklerini buradan tüketebiliyorlar. Kuşu Göleti'nin bir özelliği de iki tane kuğulu deniz bisikleti, bir tane de motorlu teknesi mevcut. Deniz bisikletlerinin ücreti de yarım saate 50 lira gibi bir ücretlendirmesi var.
Burası kafe kısmının iskele tarafı. Son olarak söylemek istediğim Kuşu Göleti gerek yeşillikleriyle gerek göletiyle her türlü çocuklar ve yetişkinler için eğlenilebilecek güzel bir yer olmuş. Biz çok memnun kaldık. Bu tarz videoların devam etmesi için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.